Merhaba arkadaşlar, ben Dilek. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Verben mit Präpositionen. Bunun aslında birinci örnek videosunu çektim. Bu ikinci video. İşleyişimiz şu şekilde oluyor. Ben her gün Instagram'a bir tane fiil koyuyorum ve o fiilin hangi edatla birlikte kullanıldığını yazıyorum ve anlamını yazıyorum. Sizden de örnekler topluyorum. Eğer sizden örnek gelirse onu bu videonun içine koyuyorum. Gelmezse de ya da yanlış örnekler gelirse kendi örneklerimi yazıyorum. Onun için Instagram'dan bizi takip ederek siz de aktif olarak bu seriye katılabilirsiniz. Instagram hesabım Dilekle Almanca. Şuraya yazayım. Takip etmenizi tavsiye ederim. Çünkü bu içeriğe birebir siz de şahit olursunuz. Hatta yorum ya da mesaj olarak örnek gönderirseniz örneğiniz yanlışsa onu düzeltip bu videoların içine koyuyorum. Aslında sizin için de güzel bir şey olur diye düşünüyorum. Şimdi bu hafta neleri paylaştım? Hemen başlıyorum. İlk fiilimiz abhängen. Abhängen von'la birlikte kullanılıyor edat olarak. Artı datif şekilde kullanılıyor. Peki bu ne demek? Bir şeye bağlı olmak demek. Hadi gelin örneklerimize bakalım. Ob wir Urlaub machen können, virgül, hängt vom Wetter ab. Abhängen ayrılabilen bir fiil olduğu için ayrıldı. Peki burada ne dedik? Tatil yapabilip yapamayacağımız havaya bağlı. Hemen ikinci örneğimiz. Es hängt von meiner Mutter ab. Anneme bağlı dedik. Ob ich komme. Gelip gelmeyeceğim benim anneme bağlı. Hemen ikinci fiilimizi yazıyorum. İkinci fiilimiz sich entscheiden. Sich entscheiden refleksif bir fiil ve karar vermek anlamında. Bakalım hangi edatla kullanılıyormuş. Sich entscheiden artı für ile birlikte kullanılıyor. Tabii ki für ile birlikte kullanıldığı için akusatif. Anlamı da karar vermek. Hemen örneğimize bakıyorum. Ich habe mich refleksif olduğu için şu şekilde yazdık. Entschieden, Virgül mein Deutsch zu verbessern. Ben Almancamı daha iyi yapmaya karar verdim. Hemen ikinci örneğimiz. Verbessern bir şeyi daha iyi yapmak. Ama şöyle, bunu bir takipçim yazmış. Özellikle koymak istedim bu örneği ama edatla birlikte kullanmamış. Ben aslında edatla birlikte kullanıldığında tam olarak nasıl kullanıldığını görmek istiyorum. Onun için bu videoları yapmaya çalışıyorum. Ama yine de bu da çok güzel bir örnek. Paylaşmak istedim. Özellikle ben koyduğumda örnek fiilleri, yani koyduğum edatlara da dikkat edin. Özellikle onları belirtmek istiyorum. Zaten bu seride o amaçla yapıyorum açıkçası. Mesela abhängen artı von ve datif. Hani von'la birlikte kullanıldığını öğrenmek amacıyla bunu yapıyorum. Aynı şekilde sich entscheiden da für'le birlikte kullanıldığını öğrenmek amacıyla. Tabii bu örnek de çok güzel ama işte hangi edatla kullanıldığını öğrenememiş oluyoruz. Şimdi devam ediyorum. Bir tane de öyle bir örnek yazdım hani görülsün diye. Sie haben sich für das Haus entschieden. Onlar ev için işte karar verdiler. Für'le birlikte kullanılıyor. Für'den sonra da akusatif hali geliyor. Şimdi devam ediyorum. Sıradaki fiilimiz diskutieren. Diskutieren bir şey hakkında tartışmak demek. Ne ile birlikte kullanılıyor? Über ile birlikte kullanılıyor. Ve akusatif. Hemen anlamını da yazıyorum. Tartışmak. Örneklere geçelim. Wir diskutieren über ein wichtiges Thema. Biz önemli bir konu üzerinde tartışıyoruz. İkinci örneğim. Sie diskutieren über Politik. Onlar politika hakkında tartışıyorlar. Hemen yeni bir sayfaya geçmek istiyorum. Aynı zamanda da yeni bir fiile. Einladen. Ne ile birlikte kullanılıyor? Zu ile birlikte kullanılıyor. Daha sonra datif geliyor. Ve davet etmek demek.
Şimdi mesela einladen'ı hepimiz biliyoruzdur. Davet etmek demek olduğunu. Ama zu gelince hani neye davet ettiğim anlamında. Zu'dan sonra da datif gelecek. Şimdi yine bir takipçimizin yazdığı örneği yazıyorum. O da yine zu'yu eklemeyi unutmuş. Ama örneği çok hoşuma gitti. Hem de onlara fikir olsun diye ekliyorum. Yani bir şeyi aslında yanlış yazmanız hiçbir şey ifade etmiyor. Yeter ki yazın. Yazmaya çalışmanız bile çok çok şey ifade ediyor. O yüzden düzeltiyorum. Hem ben öğreniyorum düzeltirken hem de videoyu izlerse eğer bu örnekleri yazan kişiler onlar için de iyi bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Umarım siz de benim gibi düşünüyorsunuzdur. Şimdi örneği yazıyorum. Wir können unsere Kollegen und unseren Chef zu meinem Geburtstag einladen. Biz işte bizim iş arkadaşlarımızı ve bizim şefimizi benim doğum günü partime davet edebiliriz. Şimdi zu kısmını unuttuğunuzda fark etmez. Aslında şöyle de mesela biriyle konuşuyorsanız zaten bu konu üzerine konuşuyorsanız işte biz davet edebiliriz. İşte şefimi bir de iş arkadaşlarımı diyebilirsiniz. Çok normal ama işte zu ile kullanıldığı zaman arkadan datif geldiğini ve bu yapıyla kullanıldığını öğrenmek için bu örnekleri yazıyorum. Yoksa bu olmadığı takdirde de örnek tabii ki de yanlış mı? Değil. Devam ediyorum şimdi. Ich habe meine Verwandten zu meiner Hochzeit eingeladen. Ben benim akrabalarımı düğünüme, benim düğünüme çağırdım, davet ettim anlamında. Şimdi sıradaki fiilimiz danken. Neyle birlikte kullanılıyor? Für'le birlikte kullanılıyor. Artı akuzatif ve teşekkür etmek. Teşekkür etmek. Hemen örnekleri yazıyorum. Ich danke dir für deine Einladung. Bu çok çok sık kullanılan bir cümle. Özellikle mektup yazarken. Bir takipçim de Danke für deine Hilfe diye bana cevap göndermiş. Çok hoşuma gitti. O yüzden buraya koymak istedim.
Deine Hilfe. Bu hafta paylaştığım kelimeler bunlardı. Bunların paylaştığım kart şeklinde bu videonun sonuna koymayı düşünüyorum. Hani ne yapıda paylaştığımı görebilmeniz adına. O yüzden sizi de Instagram hesabıma bekliyorum. Hani aktif olarak katılabilirsiniz. Zaten benim konseptim hani birlikte Almanca öğrenelim. Ben de öğreniyorum. Benimle birlikte başka birileri de öğrensin ve yardımcı olayım istiyorum. Esasında hedefim bu şekilde. Şimdi bu hafta neydi? Abhängen, von'la birlikte kullanılıyor ve datif. Ne anlama geliyor? Bir şeye bağlı olmak demek. Ob wir Urlaub machen können, hängt vom Wetter ab. Tatil yapabilip yapamayacağımız havaya bağlı. Es hängt von meiner Mutter ab, ob ich komme. Gelip gelemeyeceğim benim anneme bağlı. Sich entscheiden, für'le birlikte kullanılıyor. Akuzatif ne demek? Karar vermek demek. Ich habe mich entschieden, mein Deutsch zu verbessern. Ben işte Almancamı daha iyi yapmaya karar verdim. Sie haben sich für das Haus entschieden. Onlar bu eve karar verdiler. Bu ev için karar verdiler. Diskutieren, über ile birlikte kullanılıyor ve über'dan sonra akuzatif geliyor. Ne demek? Tartışmak demek. Wir diskutieren über ein wichtiges Thema. Biz önemli bir konu hakkında konuşuyoruz. Sie diskutieren über Politik. Onlar işte politika hakkında tartışıyorlar. Hani bu kavga anlamında değil de bir şey üzerine fikir olarak tartışmak demek bu arada. O yüzden hani konuşuyoruz da dedim. Biz konuşuyoruz da deriz. Hani bizde tartışma deyince direkt böyle bir hani kavga, Streit'in anlamı oluşuyor gibi geliyor bende. Neyse, sıradaki einladen zu ile birlikte kullanılıyor ve daha sonra datif geliyor. Davet etmek. Aslında bu hani bir yere davet etmek anlamında. Wir können unsere Kollegen und unseren Chef zu meinem Geburtstag einladen. Biz işte bizim şefimizi ve bizim çalışma arkadaşlarımızı benim doğum günüme davet edebiliriz. Ich habe meine Verwandten zu meiner Hochzeit eingeladen. Ben benim akrabalarımı benim düğünüme davet ettim. Danken für'le birlikte kullanılıyor ve akuzatif ne demek? Teşekkür etmek demek. Ich danke dir für deine Einladung. Ben davetin için sana teşekkür ederim. Danke für deine Hilfe. Teşekkürler yardımların için anlamında. Bugün anlatacaklarım bu kadar. Videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Benim büyümeme destek olursanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Hep birlikte öğrenmeye devam edeceğiz.